Merhabalar arkadaşlar, bugün kimin hesabındayız? Tabii ki de Ali Çınar'ın. Bugün hesabını çaldım. Salak hiçbir şey de anlamadı. Evet. Şimdi bir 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 bakalım bir. Bir, bir, bir bakalım bir, bir bakalım. Şimdi size hiç göstermediği şeyleri de gösterelim. Burada oyunları var salak. Neyse. Brawl Stars neredeydi bunun ya? Arayayım bulayım bari. Hmm. Neyse oradan mı uğraşacağım ya? Uğraşmayayım. Ona, onun için bir şeyler yapalım hemen. Hmm, nerede yapıyorduk? Neyse artık hiç telefonlara bakmadım. Neyse oynaya basıyoruz. Size olduğu yeri, olduğu şeyi hemen söyleyeyim. Bu arada söylerdim de yani bu da çok iyi bir kanal değil yani. Şimdi söyleyeyim, kaç tane karakteri var, ezik mi falan değil mi? Bu arada bu benim kulübüm. Benim adı, adı kazanan Kankeito. Sizi çağırdım ama e, şey neydi adı? otuzda otuz üyeyiz. Şimdi adı kazanan Kankeito. Kankeito ne kadar saçma bir adımız var biliyoruz. Ama olsun ya. Şöyle açalım hepsini de. Şöyle açalım. Şimdi şöyle. Bu arada burada yanındaki İkra, İkra da benimle karıştırıyor. Şimdi ay şuradan bir iki bin taş mı çeksek? Brawl Pass mi alsak? Ne yapsak? Güzel bir şeyler mi yapsak? Acaba elmas alıp otuz kademe daha mı şey yapsak? Biliyorsunuz. Ee, ay, biliyor musunuz bilmiyorum ama o şey şurada kimin zamanındaydı bilmiyorum ama Nita'nın şu şeyini aldı. Bence ben bir şey söyleyeyim mi? Bence Brawl Pass'le almadı. Hmm, bu kalsın en kötüsü. Hatta bu kalsın en kötüsü. Evet. Şimdi ne yapalım? Şöyle şey yapalım. Karakterlerin yerini değiştirelim. Gel İkra sen de bak. Şöyle.
Ana neleri varmış neleri.
Çok da karakteri yok yani.
Evet.
Nerede bu? Seviye, enderlik, ustalık. Sonraki aa, aa, bunlar şey değil. Şöyle şeyler mi yapsak? Uf, paralarını mı harcasak? Ne yapsak? Hmm, hmm. Birazcık kupa mı kaybetsek? Ne yapsak? Ee, şöyle şunu da yapalım. Bakalım kredili şey bundan ne deniyor bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ama bakalım. Hmm, ben buradayım ezik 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 ezik. Neyse. Çıkayım şuradan. Başka nelerine bakalım yani. Yazın. Hatta Brawl Pass mi aldırsak yani. Güzel olabilir. Hmm. <laughs> Birazcık kupa kaydı, kaybet kaldım. Şunu değiştirelim be. Evet. Şimdi şimdi bunu bunu en sevmediği bir karakter yapalım. Bir Barley mi yapsak bir? Bir Barley yapalım. İnşallah. Kaç tane değiştiriş? altmış elmas diyor ya. Bunu da en güzel renk yapalım. Böyle mor yapalım. Şöyle. Ne yapsak? Başka bir şey yapalım bence. Hmm, kupasını düşürelim. Çünkü canıma değsin. Birazdan benim telefonumu alır mı ya? Neyse ben telefonuma bakarak şey yapayım. Oo, harita yapmış o. Bir bakalım haritasına. Bu ne be? Bu ne ya? Böyle harita mı olur? Birazcık şuna su ekleyelim. Çok kötüymüş. Şöyle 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 şöyle. Bunun için Angelo veya şey şu bir tane şey vardı ya karakter, onun adını unuttum. Neyse. Şunu da mesela şimdi buraya bir Z harfi yapalım. Küçük bir Z mi olsa büyük mü? Büyük olsun, büyük. Tüh. İkracım yapmasan olmuyor mu tabii. S şuraya da koyalım. Evet, kaydedelim. Şimdi çıkalım. Çık. Evet, bu haritasını hiç beğenmedim. Her zamanki gibi çok kötü harita yapmış. Buna da bir bakalım. Ah, bu ne be? Buna birazcık hareket katalım. Şimdi buraya da Z yapalım.
Bak. Zeynep.
Ne oldu ki?
İnşallah. Neyse. Eğer buna çok like gelirse ki gelmiyor.
Zeynep'e vuracağım.
Ki gelmiyor. Çok daha güzel şeyler yapacağız. İkracığım al mısın? Şimdiki. Bunu yaptım. Şuraya bir şey mi yazsak ya? Evet. Bu da bitti. Gördüğünüz gibi daha demin ne yaptığımı. Çok güzel bir şey yaptım. Bu haritaların adını değiştirelim. Şimdi bu ne saçma.
Oo, ah. Kafa. Gerizekalı.
Evet. Bunu da yapalım. Evet, bu da bitti. Haritaya özel çok güzel bir şey yaptım. İkramalı sussana. Neyse. Ay pardon. Ee, şey küfür ettiğim için. Üf. Neyse onu değiştirmeyeyim madem. Birazcık ee, kupa arkadaşlar geldi. Git. Git. Geldi. Çık ya. Arkadaşlar geldi.
Ver lan.
Git. Şey, bu telefon benim bu arada.
Yalan lan ver. Aa girdim ver. Bak girdim ver.
Ne? Bu telefon benim cidden.
Telefonumu. Yalan söylüyor.
Cidden.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Cidden.
O zaman benim kanalıma atamazsın.
Video çekmiyorum.
Bu videoyu da atamazsın.
Videoyu çekmiyorum.
Ben bu videoyu yüklerim.
Video çekmiyorum bu arada.
Yalan söylüyor.
Video çekmiyorum.
Yalan söylüyor.
Hani bak burada
Videoyu bitir. Videoyu bitir.
video video.
Ver bitireceğim.
İkra. Ali Çınar'ı oyala.
Gel. Gel sana bir şey soracağım gel.
Onu çek götür, çek götür.
Ya anne.
Evet vurun. Şuradan da vurun, buradan da vurun.
Arkadaşlar. Ben devam ediyorum.
Allah ben de giderim.
Ha, telefonumu zor almış anasını ya. Mahalleye çıktım ben de. Oğlum ünlü YouTuber'ların çektiği videoyu yaptık arkadaşlar.
Telefona hiçbir şey yapmadı bu bir.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
İki saniyede kaldı.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.